Merhaba, Vahit Örenli ismim. 57 yaşındayım. 87'de Adana Gar'da iş aldım. 2001 yılında Yeşil Yenice İstasyonu'nda istasyon şefi olarak göreve başladım. Sabah 8'de işbaşı yaptığımda çevreye bakarım. Sobamı yaktıktan sonra gelen yazılarımızı okurum, cevaplarını yazarım. Gelen giden trenlerimizi takip ederiz. Özellikle yük trenlerimizin baştan sonuna kadar diziye bakar, son işaretlerini kontrol ederim. Yük trenlerimizin sayısı yüke göre artıyor. Çatalağzı'ndan kömür trenimiz Ülkü'ye, Demirçelik'e kömür taşımakta. Yenicemiz küçük fakat çok şirin bir ilçe. Ormanlarıyla meşhur. Doğası harika bir manzaramız var Yenice olarak. Yenice'de yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demir yolcularından herkese selam.